Arkadaşlar ben Yiğit. Bugün Roblox'ta bilmediğiniz bazı şeyleri göstereceğim. Ama bilip bilmediğinizden kesin emin değilim. Ben çoğunluğa göre yapıyorum şu an bu videoyu. Mesela biri bilmiyordur ama diğeri biliyordur. O yüzden. Şimdi ilk şeyimiz, buradan bir oyunda mesela müzik çalmasını istedik. Şuradan Create kısmına gelip Library kısmına gelip buradan Audio kısmına gelip mesela e, bir şarkı istiyoruz. Enes Enes Batur Dolunay. Buraya bunu yazıyoruz. Şimdi burada böyle şarkılar çıkıyor. Tabii ben şarkıyı açmayacağım, telifli olabilir. Şurada böyle bak. Bakın böyle sayılar yazıyor. Diğerleri hepsi normal yazı ama burada sayılar yazıyor. Bunu C T R L C yapıp bu şekilde müzik I D'lerine bakabilirsiniz. Şimdi sıradaki şeye geçelim. Bu pek olmuyor ama eskiden oluyordu. Ee, şimdi göstereyim. Eskiden oluyordu. Bu şey de bana şans eseri geldi. Eskiden tişört yapmak on Robux değildi. Beleşti. Buradan ben dosya seç deyip iki tişörtü aynı anda upload upload dedim. Aynı I D'de oldu iki tişörtte. Sonrasında birini beş Robux yapınca Roblox tişörtü ben aldım olarak algıladı ve bana durduk yere Robux verdi. Bu bug belki sizde de olmuştur. Çünkü olan başka kişiler gördüm. Biri yüz Robux kazanmış bu şekilde. Yani bu bug'ı şimdi yapamazsınız çünkü on Robux. Ama eskiden oluyordu dediğim gibi. Şimdi sıradaki şeyimize geçelim. Oyun yapmak için bayağı bir şey gerek ama bunun için plugins en güzel şey. Mesela video kapağı yapacaksınız. Load Character List diye bir şey var. Buraya karakterimizin adını yazıyoruz ve bu karakter çıkıyor. Veya karakterimize animasyon vermek istiyorsanız Moon Animator'ı böyle şuradan satın al diyorsunuz. Sonra burada Item Owned deyince bu şekilde karakterlerinize animasyon veriyorsunuz. Ee, mesela Fall Damage diye bir şey var. Bu da yere düştüğümüzde bizim ölmemizi sağlıyor. Böyle pluginler var. Bu pluginler sizin çok işinize yarayabilir. Mesela ben bir oyun yapacağım diyelim. Fall Damage yazıyoruz.
Fall damage yazdıktan sonra e, burada şeyler çıkıyor ama siz beğenilen şeyleri seçin. Mesela dandik bir şey seçerseniz bir şey olabilir veya çalışmayabilir. Şimdi sıradaki şeyimize, sıradaki şeyimize geçelim. Sıradaki şeyimiz burada settings kısmında. Ee, bir saniye. Sıradaki şeyimiz şurada hani bende YouTube diye gözüküyor ya. Onu size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Buradan account info deyip şuraya geldiğinizde burada Facebook yazıyor. Buraya Facebook şeyinizi atabilirsiniz. Ben kanalımın e, kanalımın I D'sini atacağım. Böyle gördüğünüz gibi siz de kanalınızda ana sayfaya gelip üstteki şu yazıyı C T R L C, C T R L V yaparak şuraya atabilirsiniz. Burada Twitch, Twitter, Facebook da var. Save dediğinizde şu profil kısmına bakınca buraya hangi sosyal medya hesabınızı kullandıysanız orada yazıyor. Maddemiz için B T R Roblox gerek. Ee, bunu şuradan eklentiyi ekle deyip şuradan See all deyin. Bu mesela arkadaşlarınız arkadaşlarınız oyunda en son ne zaman çevrim içi göründü diye bakabilirsiniz. Şimdi mesela bu şu an offline. Acaba ne zaman son oyunda olmuş diye buradan bakabiliyoruz. on iki dakika önce. Yani on iki dakika önce çevrim içiymiş, sonra oyundan çıkmış. Eğer envanteri B T R Roblox'ta kapalı değilse buradan envanterine de bakabilirsiniz B T R Roblox ile. Yani bu eklenti bayağı bir işinize yarar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Sıradaki maddemizi çoğu kişi biliyor olabilir. Ben bilmeyenler için gösteriyorum şu an. Ee, G F X falan tasarlayanlar bilir bunu. Buradan scale diyoruz. Sonra bunu büyütüyoruz. Ama mesela biz ayarlamak istedik. Burada model kısmında stats yazan yere iki yazarsak iki blokluk şey oluyor. Mesela bakın böyle oluyor. Ama bir yazarsak şöyle sıfır yazdık diyelim. Böyle daha ince ayarlar verebilirsiniz bu şekilde. Ama mesela on yaptınız diyelim, baya kötü olur burası. Şimdi bakın sadece on şeyde oluyor. Böyle yapmamanızı öneririm. Buradan sıfır stats derseniz bir şey yapacağınız zaman incelik ayarlarını daha güzel yapabilirsiniz. Bu videodan da bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Roblox'ta bazı kişilerin bilmediği şeyleri göstermeye çalıştım.
Ee, aklınızda bir soru takılırsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.